Değerli izleyicilerimiz, kıyamet konusunu konuşmaya devam ediyoruz. Hocam, röportajlarda bazı izleyicilerimiz de ifade ettiği gibi çeşitli doğal afetlerin, depremin, sel felaketlerin, tsunamilerin olmuş olması bir ahir zaman işareti, bir kıyamet habercisi olarak değerlendirilmesi söz konusu. Buna nasıl yaklaşmak gerekiyor?
Ya esasen tabii bu bence doğru bir yaklaşım değil. Yani şundan dolayı değil. Mesela depremler, tsunamiler veya işte ne bileyim kuraklık gibi, sel gibi bir takım doğal afet dediğimiz hadiseler, yani dünyanın ne bileyim bilinen en erken tarihinden beri yaşanan hadiseler. Yani bugün işte jeologların dünyanın oluşumu ile ilgili ve geçirdiği evrelerle ilgili en azından bilimsel anlamda ortaya koydukları şeylere baktığımız zaman, yani bundan on bin yıl önce de, yüz bin yıl önce de, hatta ne bileyim bir milyon yıl önce de dünyada bu olayların yaşandığını, yani dünyanın adeta canlı bir organizma gibi sürekli hareket halinde olduğunu, bu hareketlenmeler doğrultusunda bir tesviye olayının yaşandığını ve bu bağlamda da işte depremlerin vuku bulduğunu, kaldık işte sel olayı gibi, çığ gibi, tsunami gibi bir takım hadiselerin aslında normal doğa hadiseleri olduğu, bütün bunlar ortada. Şimdi dolayısıyla yani tutup da burada işte bir Marmara depremi oldu, ya bu bir kıyamet habercisi. Yok işte e, Japonya'da bir tsunami yaşandı, bu bir kıyamet habercisi. E, şurada bir kuraklık oldu, bu bir kıyamet habercisi diye bunu şey yapmak e, çok yüzeysel bir şekilde meseleye bakmak olur. Dahası insan kendi yaşantısında, yani bunun şöyle bir yan psikolojik yani yönü de var. Kendi yaşantısında olumsuz gördüğü, kötü gördüğü her hadiseyi kıyamet habercisi bir hadise olarak yorumlama istidadında böyle bir yönelişi var. Bu da şundan kaynaklanıyor. Çünkü kıyamete yaklaştıkça kötülükler artacak. Dolayısıyla kendi yaşamında olumsuz bir hadise görünce ha demek ki kıyamete yaklaştık, bu da bunun bir göstergesi diye hemen yorumlanıyor. Ben mesela şeyi hatırlıyorum. Bu Irak Savaşı'nın başlarında e, hani hatırlarsanız işte Irak'ta e, Petrol kuyuları ateşe verildi mesela. Bazıları hemen işte medya üzerinden, sosyal medya ya da internet medyası üzerinden bu hadisenin işte o büyük bir hani ateş çıkacak, güneyden bir ateş çıkacak şeklindeki beklentilerle hemen bunu yorumlamaya çalıştılar. İşte bu bir kıyamet habercisi gibisinden falan. Yani oysa bu tarz olaylar, yani insanlık tarihine geri, geriye doğru da baktığımız zaman birçok dönemde rastlanılan hadiseler. Dün nasılsa bugün de böyleydi. Şimdi bu bağlamda yani etrafımızda hani felaket olarak gördüğümüz, doğal bir afet olarak gördüğümüz her hadiseyi işte bu da bizim beklediğimiz o kıyamet alametidir, gerçekleşti şeklinde yorumlamak bir defa doğru bir mantık değil. Yani doğru bir yaklaşım tarzı değil. Ee, kaldı ki bunları aslında bir yerde doğal düzenin ve dengenin bir işleyişi. Hani bizim sünnetullah dediğimiz Allah'ın koymuş olduğu o sebep sonuç zinciri içerisindeki bir süreç olarak görmek. Bunlardan bir kısmının da insan eliyle, yani insanın kendi hatasıyla, insanın kendi yanlışlarıyla ortaya çıkan bir takım durumlar olduğunun farkında olmak önemlidir bence. Bu ikincisiyle kastettiğim şey şu. Şimdi mesela bir küresel ısınmadan bahsediliyor değil mi? Küresel ısınma. Veya işte mesela bir kirlilikten bahsediliyor. İşte havanın kirletilmesi, suyun kir, yani bir çevre kirletilmesi. E şimdi bu tabii doğal işleyişle doğrudan ilişkili olan bir şey değil ama daha ziyade doğal düzene insanın müdahalesiyle, insanın hırsının, tamahkarlığının, bir şekilde insanın olumsuz e, tutumlarının e, bir müdahalesiyle ortaya çıkan durumlar bunlar. Aynı şekilde mesela işte bir sel hadisesini düşünün. Şimdi sel öteden beri var ama nehir yataklarına, dere yataklarına veya işte su e, taşkınlığı basması ihtimali olan bir takım mekanlara tutup da sen ev yaparsan, şehir kurarsan, efendim yerleşim merkezi kurarsan, e, bu doğal e, vuku bulan hadise bir felakete dönüşür. Ve bunun zararı da insanlar çeker. Şimdi dolayısıyla bunun kıyamet alametiyle, kıyamet e, efendim yok e, öncesi gerçekleşmesi beklenen bir takım hadiselerle doğrudan irtibatı olan bir olay olarak değerlendirilmesi doğru değil. Ancak gerçek olan şey nedir? Gerçek olan şey şudur. Aslında insan bence bu dünyayı sürekli böyle işte devam eden, hiç bitmeyecek bir süreç gibi, bir düzen gibi görmemeli. Her an yaşamın bir sonda olduğunun farkında olmalı. Dahası bu sonluluğu da uzaklarda aramamalı. Kendi hayatında aramalı.
Yani şu soruyu sormamız gerekiyor. Ya hangi birimizin bireysel olarak hangi birimizin bir saniye sonrasına garantimiz var? Böyle bir garantimiz var mı yani? Allah aşkına. Şimdi şu stüdyoda iki dakika sonra ne olacağını bilebiliyor muyuz? Bilemiyoruz. Burada yani Allah selamet versin. Ben işte kendi fakültemizden hocamızı hatırladım yani Salim Öğüt hocamızı. Yani Allah şifa versin diyorum hala ona çünkü hala komada bildiğim kadarıyla. E, hoca canlı yayında bir program yaparken yığıldı kaldı. Yani yığıldı kaldı, sapasağlam adam. E şimdi bunu kim tahmin edebilirdi? Kim kestirebilirdi? Yani hayat böyle gerçekten. Her birimize hayat müthiş bir takım sürprizler hazırlıyor bazen. Ve biz bunun farkında değiliz. Ama işte bize Kur'an-ı Kerim ve İslam şunu söylüyor. Diyor ki bakın buna hazırlık olun. Hayat bu yani. Hayat böyle bir şey. Sürekli değil. Sonlu. En basitinden senin bireysel olarak yaşantın her an pamuk ipliğiyle bağlı. Sen hayata pamuk ipliğiyle bağlısın. Dolayısıyla buna hazırlıklı ol diyor. Hani kıyamet alametlerini sağda solda aramana gerek yok. Kendi yaşamında ara. Başımıza gelen her hadise aslında kıyameti bize hatırlatan bir hadise olarak düşünülmeli. Hangi anlamda? İşte mesela ne bileyim yürüyorsun bir anda tökezliyorsun. O tökezlemek aslında bize şunu hatırlatmalı. Ya hayat sürekli böyle zinde, güçlü, sağlıklı, varlıklı yaşayacağımız bir hayat değil ki. Bunun bir bak bir sonu yani var. Bu bana bunu hatırlatmalı dememiz gerekiyor. Hemen yanı başımızda bir yakınımızı kaybettik değil mi? Veya işte ne bileyim bir acı durumla karşılaştık. Bu hemen bize kendimizi hatırlatmalı. Zaten bakın bundan dolayı da Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Şu şeyler gelmeden elinizdeki olan diyor şeylerin kıymetini bilin. Nedir o şeyler dediği şey? E, ölüm gelmeden diyor hayatın kıymetini bilin. Hastalık olmadan sağlığın kıymetini bilin. Yaşlanmadan hani elden ayaktan düşmeden gençliğin kıymetini bilin. Şimdi bu şekilde aslında elimizde olan değerlerin kıymetini bilmek. Dahası iş işten geçmeden yapmamız gereken şeyler üzerine yoğunlaşmak. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunları yani vurguluyor. Oysa biz ne yapıyoruz? Kendimizi hiç düşünmüyoruz. Sanki biz ölümsüzüz. Ölüm bize hiç uğramayacak. Ya da kıyamet bireysel olarak bana hiç uğramayacak. Ama ben nerede arıyorum? Kıyameti başkalarında arıyorum. Başkalarının kıyametini düşünüyorum. Kendi dışımdaki hep olayları anlamaya, anlamlandırmaya çalışıyorum.
Oysa aslında tam tersi olmalı. Kıyameti kendimizde aramalıyız. Kendimizle ilgili durumları sorgulamalıyız. Yani İslam bizden bunu yani istiyor. Ve bu bağlamda da aslında her daim hemen yarın ölecekmişiz gibi, yarın kıyamet kopacakmış gibi hazırlıklı olmamız yani gerekiyor. Zaten bu nedenle olsa gerektir ki yani Kur'an-ı Kerim sürekli bize bunu hatırlatıyor. Sürekli bize diyor ki işte bak her nefs ölümü tadacaktır. Hiç kimse ölümsüz değil diyor. Hiç kimse ölümsüz değil. Yani ve bu bağlamda baki olanın, baki olanın, yani ebedi olanın, ezeli olanın yalnızca Allah olduğu. Dahası geçerli olan iradenin sadece Allah'ın iradesi olduğunu. Bunun dışında her şeyin fani olduğunu, biz de dahil. Ve yapıp ettiğimiz her şeyin de mutlaka hesabını vereceğimizi bizlere hatırlatıyor. Yani bu çerçevede bence kıyamet meselesine bakmamız yani lazım. Yani yoksa hani cambaza bak numarasıyla e, hani vardır ya böyle sirklerde şurada burada üçkağıtçı böyle insan tipleri. İnsanlara cambaza bak, cambaza baktır. Adam cambaza bakarken arkadan cüzdanını götürür. Şimdi kıyameti cambaza bak gibi algılamamak lazım. Tamam mı? Kıyamet bizimle ilgili bir şey. O zaman kendimiz üzerinde yani yoğunlaşalım. Ders alacaksak kendimiz alalım. Bir ibret almamız gerekiyorsa kendimiz alalım diye düşünüyorum.
Evet. Hocam sonuç olarak birkaç cümle ifade etmek gerekirse, sizin de vurguladığınız şekliyle alametlerinin, belirtilerinin peşinde olmaktansa herkesin kendi kıyameti olan ölümü üzerinde evet. belki yoğunlaşıp ahiretine yatırım yapmasında fayda var. Hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Eksik olmayın. Sağ olun.
Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, bu programda kıyamet konusunu ele aldık. Gelecek programda bir başka konu çerçevesinde tekrar buluşmak üzere.